Hangi mahallesinde?
Hı hı. Bahçelievler.
Bahçelievler Mahallesi'nde bir şikayetiniz var mı bulunduğunuz bölgede?
Yok gülüm be. Yok, öyle bir şikayetimiz yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Yalçın yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Mustafa Yalçın'a verebiliriz de, vermeyebiliriz de. Belli olmaz. O zaman gelsin de öyle düşünür.
Kararsızsınız.
Ne karar.
Teşekkür. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Cırgalanlıyım ben kardeşim.
Cırgalan, Melikgazi. Ha, Kocasinan.
Koca Sinan.
Peki Kocasinan Belediyesi'nin Cırgalan'da yapmış olduğu hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Çok memnunuz kardeşim ya. Allah razı olsun bizim belediye başkanımızdan. Ahmet Çolak Bayraktar'dan.
Koca Sinan, Yavuzlar,
Hangi mahallesinde? Yavuzlar. Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
her türlü şikayet, her taraf
Örnek verecek olursanız mesela neyden şikayetçisiniz?
kültürel mesela bak kalenin içi çok, çok kötü.
Yok, Yavuzlar Mahallesi'nde bir şikayetiniz var mı?
Yavuzlar Mahallesi'nde mesela belediye otobüsü hizmeti hiç yok.
Ulaşımdan.
Ulaşım var, yok. Çok temiz değil.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Hayır bilmem.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Emin misin?
Melikgazi Belediyesi'nin MİMS'inde yapmış olduğu hizmetler nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben yurt dışından geldiğim için çok da bir şey söyleyemem.
Peki bulunduğunuz süre içinde bir sıkıntı yaşadınız mı bölgede?
Yok, hayır.
Bir şikayetiniz olmadı mı?
Yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Biz ilçede yaşamıyoruz. Yemliha mahallesi oldu bizim orası.
Yok, Talas. Koca Sinan'a bağlı. Kocasinan.
Koca Sinan'a bağlıyız biz.
Hangi mahalle?
Yemliha.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Var.
Mesela örnek verecek olursanız neyden şikayet?
Bizim orada bekçiler yok. Gece bekçisi istiyoruz. Bizim orada 10 bin nüfuslu ilçe olmak istiyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye'de söyle. Ankara'ya CİMER'e de yazalım.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ahmet Bey kim? Hangi partidenmiş?
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar.
Bize kaç bakmış? Mükremin Girişen Yemliha'dan özellikle söyle. Anlıyor musun? Yemliha'dan. Muhtar adayıydım ben. Ne yapmış? Seçimde gelip de oy istemeye geldiklerinde ne yapmış? Biz Kayseri'nin mahallesiysek mahallede ne istiyorsa hepsini istiyoruz. Çocuk parkı A'dan Z'ye. Resmen söyle. Biz seçmen olarak AK Parti'yi düşünmüyoruz.
Teşekkürler.
Bize hizmet yaparsa düşünüyoruz.
İlçede yaşıyorsunuz? Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan. Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Uğur Evler.
Peki Uğurevler'de Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday...
De, ya yeterli değil yani.
Ne yeterli değil size göre?
Yeterli değil.
Ne istiyorsunuz bölgenize peki?
Yani bir şey ya bölgede yani daha o park olarak şey olarak ondan sonra eksik yerler var. Mesela yine o kentsel dönüşüm yerleri falan ne yapılıyor ama etrafı tam düzenlenmedi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi onu ben Ahmet Bey'le ilgili değil. Benim şeyim oy verme verip vermeme durumu. Tamam mı?
Ama Kocasinan Belediyesi için yeniden aday olursa o yüzden sordum.
İşte diyorum ya ben,
Yerel seçimlerde destekler misiniz, desteklemez misiniz?
şu anda ben de şey diyeyim yani ben şey olarak Kararsızım ve de belediye başkanı ile ilgili değil.
Kararsız. Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Neydi lan?
Kocasinan'la Melik Gazi mi?
Kocasinan'da yaşıyorum ya.
Kocasinan. Hangi mahallesinde?
Kocasına. Kültepe Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok canım. Belediyelerimiz çok güzel çalışıyor. Ama Cumhurbaşkanımızdan memnun değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Pahalılıktan. Pahalılıktan şikayetçiyim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ahmet Bey
Kocasinan Belediye Başkanı. Yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
seçim düşünüyorum.
Peki hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Talas.
Talas.
Hı.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz?
Talas Belediyesi'nden tabii ki memnunum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Kesinlikle Mustafa Bey'i seviyorum. Kendisinin hem Talas Belediyesi'ne, hem Talas'a, hem şehrimize, hem de sanata verdiği destekten dolayı kendisine tekrar seçilirse, öyle bir durum olsa tabii yine kendisine oy vereceğim.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan
Hangi mahallesinde?
Erciyes Evler'de
Peki Erciyes Evler'de Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
idare eder.
Bölgede peki bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Vallahi bakacak, o anki pozisyon bilir.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Tomarza.
Tomarza. Hangi mahallesinde?
Güzel su.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayet, hep şikayet.
Mesela neyden şikayetçisiniz bölgenizde?
Köylerde pek bir çalışma olmuyor.
Ne istiyorsunuz peki bölgenizde ne yapılmasını istersiniz?
Yani köy yerinde olması gereken ne işte? Yollar, şu bu.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Davut Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz Davut Bey'e?
Parti olarak vermem.
Oy vermeyi düşünmüyorsunuz.
Evet. Ben de eski muhtarım.
Teşekkür ederim.
Parti olarak vermem.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan
Hangi mahallesinde?
Ertuğrul Gazi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Vallahi hiç memnun değilim ben.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Şeyde, belediyelerde.
Ne yapılmasını isterdiniz mahallenizde mesela? Örnek verecek olursanız.
Sağlık ocağımız yok. Bir sağlık ocağımız var. Oralarda 3-4 kilometre yukarıda. Sağlık ocağı olması lazım. Daha güzel bir aktiviteler olması lazım. Aynen. Bir tane şey yapıyorlar. Yüzme havuzu neyi? 5 sene mi oldu, 10 sene mi oldu daha bitiremediler hala. Devam ediyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermeyeceğim.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan Yunus Emre Mahallesi.
Hangi mahallesinde? Peki Yunus Emre Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnun değilim.
Peki neyden şikayetçisiniz bölgenizde?
Ben de değilim abi, aynı oldu.
Sosyal hizmetler yok. Eksik mahallemizde. Bakmıyorlar. Bu neydi? Çolak Bayraktar ikinci dönemi, bunun inşallah son olur Kayseri'de.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Hayır.
Mümkün değil.
Teşekkürler. Nerede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan, Fevzi Çakmak.
Hangi mahallesinde? Peki Fevzi Çakmak bölgesinde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Vallahi ben hizmet görmüyorum oğlum.
Peki ne yapılmasını isterdiniz bölgenize?
Ne hiçbir şeyden oradaki Suriyelileri çıkartmalarını.
Peki Suriyeliler size bir rahatsızlık veriyor mu bulunduğunuz bölgede? Bir şikayetiniz var mı?
Gördüğümde ben rahatsız oluyorum. Türkiye'de Suriyelilerin çok olması beni rahatsız ediyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Ben vermedim ki şimdiye kadar, bundan sonra vereyim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Şeyde Köşk Mahallesi, Melek Gazi.
Peki Köşk Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz. Şu anda ben yurt dışındayım. Ben fazla burada kalmadığım için fazla şey yapamıyorum yani.
Peki bölgenizde bir şikayet ettiğiniz durumunuz var mı şu anda? Nasıl buldunuz bölgeyi?
Şu anda yok. Şu anda yok.
Her şeyden memnun musunuz?
Memnun. Şu anda memnunuz.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Merkezde yaşıyorum.
Melikgazi Kocasinan Talas.
Kocasının.
Hangi mahallesinde?
Aracık.
Argıncık'ta Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Değilik.
Peki neyden şikayetçisiniz?
Asfaltlar düzgün değil.
Asfaltlarınız. Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Şirintepe.
Şirintepe Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ver.